Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Rahmet kapısın açar, inci ve mercan saçar. Şeytanlar ki hep kaçar, Ramazan geldiğinde. Şeytanlar ki hep kaçar, Ramazan geldiğinde. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Bir hoş oldu hanemiz, huzur doldu gönlümüz, açıldı ellerimiz, Ramazan geldiğinde. Açıldı ellerimiz, Ramazan geldiğinde. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Büyük küçük herkesi, canlı cansız her şeyi, kuşattı hep rahmeti, Ramazan geldiğinde. Kuşattı hep rahmeti, Ramazan geldiğinde. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Cennet olsun yolumuz, rahmetinle doluyuz. Bayram olsun sonumuz, duaların sesiyle. Bayram olsun sonumuz, duaların sesiyle. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba.